Ermenistan ateşkese rağmen Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerine saldırmayı sürdürüyor. Goranboy, Terter ve Ağdam bölgeleri Ermenistan ordusunun yoğun saldırısı altında. Sıcak bölgedeki son durumu alacağız. Damla Erikan bölgede, sahada bizi bekliyor ve paylaşacak detaylarıyla.
Fatih, şu anda Gence'deyiz. İki gün önce Ermenistan saldırısıyla karşı karşıya kalmıştı Gence ve dokuz sivil, on bir sivil hayatını kaybetti. otuz dört vatandaşsa yaralanmıştı Ermenistan'ın saldırısı sonrası. İşte bugün hem Genceliler hem de e, yabancı büyükelçilikler ve askeri ateşeler buradaydı. Azerbaycan'ın hüzünün simgesi karanfili bıraktılar. Buradaki enkazdaki e, alanlara karanfil bıraktılar ve yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev de bölgede, hala bölgede kısa bir açıklama yaptı. Ardından da şu anda evleri e, yıkılan vatandaşları ziyaret ediyor. Hala görüyorsunuz Azeri, Azerbaycan vatandaşları, Genceliler burada hayatını kaybedenler için dua ediyor, karanfil bırakıyor. Efendim geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Ne diyeceksiniz?
Sağ olun, sağ olun. Mən prezidentimizə, Ali Başbakan, Türkiyənin prezidentinin qarşısında baş əyirəm. Bizim kimi anaların bugünkü faciəsini yerdə qoymasın. Prezidentimizə bu boyda dünya göstərdi. Bütün dünyadan bizə nümayəndələr gəldi, çəkdi, gördü. Bizi Xocalı faciəsinə döndərdi ermənilər. Biz vətənimizi qoyub getmərik.
Gitmediniz, yine buradasınız.
Yenə buradayıq.
E,
Ermənilərə ar olsun. Ermənilər bizi Xocalı faciəsinə, Bakı faciəsinə döndərdi. Bizim bir damcı qanla, dan, qanımızı yerdə qoymasın oğullarımız. Mən də hazıram. Evladım da hazırdır. Ha nə vaxt çağırsalar, bizim sinəmiz güllənin qabağında ermənini öldürərik, əzərik. Erməni bizi gör. Baxın, görün, bütün dünyaya görsədin. Erməni tülkü ki, xoruz ki, e, tülkü xoruza deyir ki, dəymərəm, amma götürür birdən aparır. Erməni Avropa Birliyində iclaslarda söz verir, qadınlarını silahlandırır, bizi əzir. Rus necə onlara silah verər? Mənim atam Rusla qalib gəlib, bayraq qaldırıb Vətən müharibəsində. Rus necə onları silahlandırar? Dünya görmürmü ki, onlar bizi əzir? Onlar balalarımızı alır. Gör körpə ana, uşaqların valideyni öldü, uşaqlar yetim qaldı.
teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Çok geçmiş olsun, başımız sağ olsun efendim.
Fatih Genceliler burada dedik. Ee, onlar için, hayatını kaybeden vatandaşlar için buradalar. Yine büyükelçilikler, ateşeler de burada. Ee, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'le birlikte burada e, enkaza dönen, e, evleri enkaza dönen vatandaşları ziyaret ediyorlar. Onları dinliyorlar. Bir taraftan da cephede çatışmalar devam ediyor. Özellikle Goranboy, Ağdam ve Terter bölgelerine Ermenistan'ın yoğun bir ateşi var, yoğun bir saldırısı var. Ee, Azerbaycan ordusu da Ermenistan'a ait üç insansız hava aracını düşürdü. Bölgedeki e, mücadelesi devam ediyor Azerbaycan ordusunun da buradaki insani krizinde üstesinden gelinmeye çalışılıyor.